Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bir site indireceğiz, Aptoide diye. Herkes ister Play Store'dan şu parolanı indireceğim diye, bu parolanı indireceğim diye. Bu Aptoide de tüm paralı oyunları bedava indirebiliyorsunuz. Tüm paralı oyunları bedava indirebiliyorsunuz. Tek sıkıntı bu. Ee, mesela bir şey indirirken arada sırada duraklatıyor. Sıkıntı o. O yüzden e, bunda sinirlenebilirsiniz ve e, bedava oyunları böyle bu Aptoide'den indirmeyin çünkü duraklatıyor. O yüzden e, kötü olur yani. Play Store'da onunla duraklamıyor falan. Paralı oyunları buradan indirin. Ne? Girelim Aptoide'e. Aptoide'ye girelim. Buradan kur diyorsunuz arkadaşlar. Ama bunu çok dikkat edin. Mesela şuradan ne yazalım? Buraya ne yazalım? Dur. Lan. Heh. Minecraft yazalım. Minecraft yani. Gidiyor. Burada bir şey var arkadaşlar. Yeşil yanan bir şey var. Ma en üstteki Minecraft P E. Onda yeşil yanan bir şey var. Güvenli. O güvenli olduğunu mesela, mesela Crafting Kit Tips. O şey mesela o mesela güvenli değilmiş. Öbürküler mesela burada şey yazıyor, yükle şey siyah. Yanında da o bilinmeyen şey var. O yüzden güvenli değil. O yüzden dikkat etmenizi öğren öneriyorum. Aptoide'yi kuralım. İniyor arkadaşlar. Şöyle du hatta bende inmişi var. Nerede? He, göstereyim onu. Gördüğünüz gibi. Bu daha iyi. Görünüş şöyle. O Google olduğu için öyle. Şunu ha. İndirilmiş haline geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar indi ama bende gözükmüyor çünkü bende inmişi var. Bunu indirilenlerden şey indiriyorsunuz mesela. Yok filan dersiniz, al. Şurada aptoide. Buraya basıyorsunuz. Çünkü bende var. O yüzden e, gördüğünüz buradan iniyor. Tüm paralı oyunları bedava indirebiliyorsunuz. Yani öyle çok güzel bir site. Evet arkadaşlar, bir videomuzda sonuna gelelim. Beğenmeyi ve beğenmemeyi unutmayın. Abone olmayı sakın unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinizi sev- seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.